İş hayatında uzun vadeli başarı için işinize dair geçmişte neler olduğunu bilmeniz yeterli olmaz. Bir sonraki süreçte neler olabileceğini doğru tahmin etmeniz gerekir. I B M S P S S Statistics, ham verilerinizi işinize dair fırsatları yönetmenizi, verimliliğinizi artırmanızı ve riski minimize etmenizi sağlayan bilgiye dönüştürür. I B M S P S S Statistics, yazılımları ihtiyacınız olan istatistiki analiz yöntemlerine göre modüler bir yapıda sunulmaktadır. Örneğin I B M S P S S Statistics, Base en temel modül olup veri yönetimi, veri analizi ve analiz sonuçlarının farklı iş uygulamalarıyla paylaşımı için çok sayıda teknik sunmaktadır. Diğer S P S S Statistics modülleriyle entegre olarak çok kapsamlı analiz özellikleri sunmaktadır. S P S S Statistics, herhangi bir formattaki veri setinden hızlı içgörü elde etmenizi sağlar ve işinize dair aldığınız kararların doğruluğunu destekler. Base modülüne eklenen opsiyonel modüllerle ihtiyaçlarınız doğrultusunda öngörüsel analiz yeteneklerinizi artırabilirsiniz. S P S S Statistics, lisansı kolayca yüklenebilen, yeni çıkan güncellemelerin kolayca uygulanabildiği ileri yardım menüsü, kolay kullanım arayüzü ve AIMS olarak sağladığımız eğitimlerle kolayca kullanabileceğiniz bir çözümdür. S P S S Statistics ile geçmişte ne olmuş sorusunun cevabıyla kısıtlı kalmayın. Kararlarınızı S P S S'in öngörüsel analiz yetenekleriyle geleceği öngörerek verin. S P S S Statistics deneme kullanımı için bizimle iletişime geçebilirsiniz.